Evet, merhabalar arkadaşlar, selamlar. 30 Temmuz 2021 Cuma, haftanın son işlem günündeyiz. Hem Temmuz hem haftayı da bitiriyoruz artık. Maalesef üzüntülüyüz. Çünkü Türkiye'nin şu anda her yerinde, büyük bir kısmında, her yerinde de demeyelim de çok ciddi yangınlar var. Bir de hepsi üst üste geldi. Yani şu anda Türkiye resmen yanıyor. Akdeniz, Ege, Doğu taraflarında yani çok ciddi bir yangın var. İşte çok üzücü, çok üzücü gerçekten. Hani hepimize çok geçmiş olsun ama daha geçmedi, bitmedi. Bazı yerlerde kontrol altına alınmış durumda ancak devam ediyor yangın. Önü alınmıyor. Manavgat'ta çok büyük bir hasar var. Hepimize çok geçmiş olsun. Umarım hani bir an önce, yani bir an önce söndürülür. İşte bir uçak krizi var şu anda. Uçak krizi, neden yeterli uçağımız yok, olanlar neden kullanılmıyor gibi bu tarz tartışmalar var gibi gibi. Yani bize tam da böyle kuraklıktan bahsediyoruz, susuzluktan bahsediyoruz, gıda fiyatlarının ne kadar yukarı çıktığından, önümüzdeki dönem ne kadar zor günler yaşayacağımızdan bahsediyoruz. Böyle bir zamanda ormanların yok edilmesi zaten yağmayan, ısınan bir dünyada çok daha hızlandıracak bu işleri. <clears throat> Kötü, kötü yani, çok üzücü. <clears throat> Şimdi hemen şöyle başlayalım isterseniz. Bir Merkez Bankası'ndan başlayayım. İsterseniz hemen konuya dönelim. Asıl tabii çok önemli bir konuydu biraz önceki konu ama ekonomiye girelim, öyle diyeyim size. Şimdi arkadaşlar dün Merkez Bankası Şahap Kavcıoğlu önemli açıklamalar yaptı. Şimdi açıklamalara değineceğim çünkü kurda böyle bir 8.40'lara doğru gelen bir dolar kuru var. Şu anda elimizde neler oluyor, ne dedi Şahap Kavcıoğlu, ona bir değinmek istiyorum. Şahap Kavcıoğlu bir kere yıl sonu Merkez Bankası enflasyon tahminini 12.2'den 14.1'e yükselttiler. Yani %2'lik bir artış var. Gıda fiyatları da 13'ten 15'e yükseltildi. Yani beklenti revize edildi bu şekilde yukarı yönlü. Bu aslında hani biz böyle bas bas bağırıyoruz. Hani enflasyon, enflasyon biliyorsunuz, hatırlayacaksınız, biz zirveyi gördük. Enflasyon anlamında demişti, Nisan ayındaki enflasyonla beraber düşecek beklentisi vardı Merkez Bankası. Hatta Şahap Bey yapmıştı bu açıklamayı. Ancak şu anda bu yapılan açıklamayla evet enflasyon var ve biz bunun farkındayız demesini çok önemli buluyorum. Bunun farkındayız. Dolayısıyla da hani beklentimizi yükseltiyoruz. Bunun geçici olduğunu ve döneceğini düşünüyorduk ama öyle değilmiş ve hani bununla yüzleştik. Evet, elimizde böyle çok böyle kocaman bir fiyat artışı şeklinde ciddi bir enflasyon mücadelesi gerekiyor dedi. Biraz daha şöyle bir detaylara girecek olursak.
Yani takıldığım tabii bir iki konu oldu. Bunlardan bir tanesi yani Merkez Bankası'nın bu konuda yalnız kaldığından bahsetti. Bizim şu anda uyguladığımız politikayla elimizden ancak bu kadar geliyor. Yani piyasada davranışların değiştiğinden bahsetti kendisi. Hatta şöyle bir örnek verdi. Dedi ki işte mesela etrafta işte falanca zam yapmış, işte ben de yapmalıyım şeklinde de zamlar yapılıyor. Sanki keyfe keder bir zam yapılıyor gibi bir şeyler söyledi. Ya açıkçası hani çok buna böyle <clears throat> katılamıyorum. Neden? Çünkü hani falanca zam yapmış diye zam yapmak diye bir şey, tamam her zaman fırsatçılar var, bunu kabul ediyorum ama fiyat artışı öyle oluşmuyor. Yani bir talep, ciddi bir talep vardır. Bu talep karşısında yeteri kadar nedir? İşte maliyetleriniz çok yüksektir. Yeteri kadar üretim yapamıyorsunuzdur. Arzınız yetmiyordur. Büyük bir maliyet enflasyonu vardır. Ülke sürekli para basıyordur. İşte biz mesela kurdan dolayı da çok ithal ettiğimiz ürünlerden dolayı da çok ciddi maliyetlerde bir şeyimiz var. Maliyet artışımız var kurdan dolayı da. Tüm bunlar etkiliyor. Dolayısıyla aslında burada kişilerden çok hani Merkez Bankası ben yalnız kaldım, hani siz hani böyle sanki herkese düşüyor, herkes bir şeyler yapsın gibi bir şeyler hani söylüyor. Fakat burada yine evet, eğer uygulanan şu anda faiz para politikası tek başına yeterli olmuyorsa gerçekten o zaman dönüp hep konuştuğumuz yapısal reformlar adı altında üretime geçiyor olmamız lazım. Yani bizi kurtaracak tek şey üretime bir şekilde kendimizin hallediyor olması ve yıllardır konuşulan şu tedarik zincirinin bir şekilde hallolması lazım arkadaşlar. Peki buralarda çok <clears throat> şey yapmayalım, kalmayalım. Şöyle devam edeyim. Mesela tüketici kendisi, Şahap Bey'in kendisinin söylediği şu cümle çok önemli bir itiraf niteliğinde. Tüketici enflasyonunda dünyada bizden daha yükseği yok. Tüketici enflasyonunda dünyada en yüksek seviyelerdeyiz dedi. Bu bir itiraf aslına bakarsanız. Hani aslında artık merkez tarafında da yavaş yavaş hani bununla başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu da kendisi itiraf etmiş oldu. Bu konuda hani dünyada lider ülkeler arasındayız. Hatta birinci sıradayız fiyat artışı anlamında. Swap'lara değindi. Swap anlaşmalarıyla beraber yeni swap anlaşmalarımız var. Katar ve Çin'den sonra şu anda görüşmeler devam ediyor dedi. Tabii merkezin rezervlerini toparlaması açısından oldukça önemli. İşte bütün bu açıklamalardan sonra biraz da cari dengeye de değindi tabii. Cari dengede de iyileşme olduğunu, işte turizmden dün açıklandı bir 3 milyar dolar civarında şu anda bir gelir Kaydı var. Dolayısıyla hani biraz yaz ayının rahatlaması ve enflasyon anlamında merkezin bunları kabul etmesi, bu mücadelenin devam edeceğini söylemesi ve faizin enflasyonun üzerinde kalacağını tekrarladı bu arada Şahap Bey. Yani tüm bunlar arkadaşlar, tüm bu açıklamalardan sonra dolar kuru aşağı indi. Çünkü bunun aslında bir anlamı da şu. Biz bunun farkındayız. Dolayısıyla bununla mücadele etmeye devam edeceğiz. Yani bir faiz düşüşü falan beklemeyine geliyor aslında durum bakarsanız. Hani acaba faiz düşürür mü? Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim biliyorsunuz beklentiler vardı. Hiç de öyle bir şey olmayacak. Hatta faiz artışına hazır bile oluyor olmamız lazım arkadaşlar. Yani hani konforlu alan en rahatı pas geçmek, ama eğer pas geçmezse yani faiz arttırmak zorunda kalacağız. Bu biraz da bunu gösteriyor eğer böyle giderse. Aynı zamanda Temmuz ayında da şimdi Ağustos'un 3'ünde açıklanacak yeni bir TÜFE rakamı Temmuz ayıyla alakalı olarak orada da göreceğiz ki enflasyon yükselerek devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bunu söyledikten sonra şimdi biraz da altın, yani kurdaki bu gevşeme 8.40'lara neden geldi diye hani soruyorsanız ve merak ediyorsanız Merkez Bankası'nın açıklamalarıyla yaz sezonu, turizm geliri, biraz da dolar endeksinde de bir gerileme var. 92'nin altına geldi. Tüm bunlar işte dolarda özellikle merkezin açıklamalarıyla 8.40'lara kadar geldi. Ne düşünüyorum dolar konusunda? İyi seviyelerde olduğunu düşünüyorum 8.40'ların. Alım yapılabilir seviyede olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle çok artık böyle 8.20'lerin altına hani yani büyük bir yabancı yatırımcı gelmediği sürece zor olduğunu düşünüyorum. Tabii Merkez Bankası faiz arttırırsa durum hani çıkıp da ben 300 baz puan bir faiz artışı yaptım derse farklı, ama artık dolar kurunda 8'in altını ben yani hiç düşünmüyorum. Hatta 8.20'lerin altı bile çok zor. Gelse bile oralardan tekrar yukarı çıkacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hani kurda kademeli alımlar yavaş yavaş hani buradan iyi seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Sadece onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Eylül'le beraber piyasaların açılması, turizm gelirinin artık hani bitiyor olması gibi gibi birçok nedenler tekrar piyasalar açıldığında Eylül'den itibaren sıkıştırmaya başlayacağını söyleyebilirim size. Şimdi altın 1830 dolar ons altın, gram altında maalesef kur 8.40'a geldiği için 495 seviyelerinde hareket ediyor. Ama onsun 1830 dolarda olması önemli. Fed'in bu haftaki yaptığı açıklamalardan sonra yani hani biz para basmaya devam edeceğiz, bu duruşumuzu devam ettirmek zorundayız. İstihdamda toparlanma görünceye kadar, ekonomik veriler iyi gelinceye kadar biz bu yoldan dönmeyeceğiz dedikten sonra arkadaşlar altın Yerini korudu. Yerini korudu. 1830 dolar iyi bir seviye. Buradan yukarı gider mi? Kapanışları görmek lazım. Hani tamam buradan yukarı çıkıyoruz artık 1900 dolarlara doğru gidiyoruz dememiz için, ki altın yükseldiği zaman farkındaysanız eğer bir 20-30 dolar birden yükseliyor. Hani bir anda 1850'ler 1860'lar da gelebilir. Ama yukarı çıkıyor diyebilmemiz için bu seviyelerden biraz buralarda kalıyor olması, buralarda kapanış yapıyor olması çok önemli. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç günü bir seyretmek, bir görmek lazım. Yeni bir manipülasyon var mı yok mu diye. Ama Amerika'dan işte gelen manipülasyonlar da bir yere kadar tutuyor. Neticede bu kadar piyasaya para vermek, bu kadar enflasyon eşittir altını mutlaka hep söylediğimiz gibi yukarı bir şekilde taşıyor. Evet ve son olarak şundan size bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Amerika'da şu anda biliyorsunuz yeni bir altyapı paketi Senato'da görüşülmeye başlandı. Ve asıl şu anda artık hani bu pandemiyi bir an önce bitirmek, yani bu işi artık sonuçlandırmak için şu anda hani Biden her aşı olana 100 dolar para vereceğini açıkladı. Yani resmen böyle hani savaş açtı. Ben bir an önce bu işi bitirelim, bir an önce herkes aşısını olsun ve artık hani bundan kurtulalım bir şekilde. Zaten Amerika'da birçok eyalette veya işte belediyelerde kararlar alındı. Mesela mutlaka aşı yapmanız veya her hafta test yapıyor olma zorunlulukları getirildi. Ama Biden bunu yeni açıkladı. Herkese 100 dolar vereceğiz dedi. Yani yeter ki aşınızı yapın, her Amerikalı vatandaş, her aşı olanın cebine 100 dolar para koyacaklar. Yani bu hani biraz motivasyon ve teşvik baktığınız zaman. Diğer taraftan da Amerika biliyorsunuz Mart ayında 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketiyle beraber vatandaşının cebine, herkesin hesabına para yatırmıştı. Herkesin cebine para koymuştu toparlansınlar şeklinde. Yani biraz ekonomiyi düzeltmek anlamında. Dolayısıyla da hani para dağıtmaya Amerika devam ediyor. Dünyada, Avrupa'da benzer bir şey yapıyor ama Amerika şu anda çok öncü bu konuda ve maalesef biz bu dünyadaki, tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum, bu paralardan çok bize gelmiyor. Bize gelmiyor. Biz kendimize dönüp bakalım. Bizim işte durumumuz malum, şu anda 3 Ağustos enflasyon ve Merkez Bankası verileri önemli. Dolarda beklentimi size söyledim. Yaz ayları böyle geçecek dedim. Altına geldiğimiz zaman da altındaki beklentim de yani kur şu an çok aşağıda. Hani biraz kurun da hareketlenmesiyle beraber yine böyle 500'ler ve 500'lerin üzerinde Eylül'den sonra göreceğimizi düşünüyorum. Ama her zaman sürprizlere açık olmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, çok iyi bakın kendinize. Abone olmayan varsa abone olalım, beğenelim, bildirim zillerini açalım. Mutlaka yorum yapın. Mutlaka beğendiyseniz paylaşın lütfen. Evet, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.